Bilim Kurulu'nun artışın beklentinin üstünde olması uyarısından sonra ben de siz kıymetli hemşerilerimi, halkımızı uyarmayı vazife edindim. Bu durumda başa düşen iş nedir? Elbette ki kuralları biliyorsunuz. Hep beraber bu hastalığın her an hepimize ulaşabileceğinin farkında olacağız. Ve bazı kuralları kendimiz koymalıyız. Ama evde, ama sokakta, ama bir takım kamusal alanlarda. O yüzden maske çok ama çok önemli. Yani maskesiz bir süreci hiçbirimizin düşünmeyeceği çok net ortada. Böyle bir hassas dönem yaşıyoruz. Fiziksel mesafe kesinlikle ki bilim insanlarının 1,5 metre diye anımsattığı bu mesafeyi mümkün olduğu kadar en üst seviyede tutmak ve kendimizi, karşımızdaki insanları korumak zorundayız. Sevgili çocuklar, bazen ebeveynlerinizi siz uyarın ama sokakta, ama çarşıda, ama başka bir yerde maske takmayan ebeveynleriniz, anne babalarınız, abileriniz, ablalarınız varsa onları uyarın.